Beşir Derneği iki bin on bir yılında faaliyete aldığı Suriye Koordinatörlüğü aracılığıyla bölgede aktif bir şekilde göreve başladı. Kilis ve Reyhanlı'da bulunan lojistik depolar, aşevleri ve fırınlarla gerek ülkemiz gerekse de sınırda bulunan kamplarda savaş mağdurlarının yardımına koşup aynı zamanda yine Suriye sınırları içerisinde bulunan dört adet paylaşım mağazası ile savaş mağdurlarının tıpkı bir marketten alışveriş yapar gibi ihtiyaçlarını karşılamaya devam ediyorlar. Son olarak geçtiğimiz aylarda İdlib içerisinde yaşanan çatışmalar nedeniyle ülkemize doğru başlayan göç dalgasına yönelik devletimizin aldığı tedbirler çerçevesinde çalışmalar yürütülerek İdlib'in Killi mevkiinde bulunan dört bin metrekare araziye içerisinde cami, sağlık ocağı ve çocuk parkı gibi sosyal donatılardan oluşan yedi bin beş yüz kişinin barınabileceği yaşam alanını hizmete sunuyor. Her bir evin kırk metrekare olduğu biriket evler içerisinde mutfağı, banyosu, tuvaleti ve kendi özel bahçe alanı bulunuyor. Ayrıca yine Düzce illerinde bağış ve destekleriyle alakalı detaylı bilgileri Anıtpark Meydanı'nda bulunan Beşir Derneği standını ziyaret ederek öğrenebilecekleri bildirildi.